Merhaba, herkese iyi günler diliyorum. Konumuz ilkokulda hayal gücünün geliştirilmesi. Kıymetli veliler, kıymetli öğretmenler, İnşallah ileride çocuklarımız iyi birer meslek sahibi olacaklar. Bunu canı gönülden diliyorum. Yapacakları meslekte başarılı olabilmeleri için yaratıcı düşünmeye, özgün fikirler üretmeye ihtiyaçları var. Bu da hayal gücüyle mümkün. Peki ilkokulda hayal gücünü geliştirmek için neler yapmalıyız ve neler yapıyoruz? Öncelikle sanat derslerinden bahsetmek istiyorum. İlkokuldaki görsel sanatlar dersi ile gene müzik dersi hayal gücünü geliştiren temel dersler. Kıymetli veliler, kıymetli öğretmenler, eğer bu dersler aktif bir şekilde işlenirse çocuklarımızın hayal gücünü doğrudan destekleyecektir. Görsel sanatlar dersinde resim çalışmaları, çizim çalışmaları, karikatür çalışmaları, yaratıcı düşünmeyi doğrudan destekleyen, hayal gücünü doğrudan destekleyen etkinliklerdir. Ya da müzik dersindeki müzikal çalışmalar doğrudan hayal gücünü destekleyen çalışmalardır. Gene Türkçe dersinden bahsetmek istiyorum. Türkçe dersindeki yaratıcı hikaye yazma çalışmaları hayal gücünü destekler. Çünkü o çalışmalarda çocuklardan bir karakter üretmelerini isteriz. Ya da bir olay kurgusu üretmelerini bekleriz. Bu tür karakter belirlemek ya da olay kurgusu oluşturmak hayal gücünü destekleyen etkinliklerdir. Ya da oyun ve fizik etkinlikler dersinde ya da başka derslerde çocuklardan oyun kurgulamasını isteriz. Bu tür geleneksel kültürel oyun kurgulamaları ya da dijital oyun kurgulamaları hayal gücünü destekleyen diğer etkinliklerdir. Çocukların Scratch Junior uygulamasıyla örneğin bir oyun kurgulaması elbette ki hayal gücünü ve yaratıcılığını destekleyen etkinliklerdir. Bu etkinlikler çoğaltılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.